Acıkınca elim ayağım birbirine dolaşıyor ya. Ay bismillah. Bir mısır ekmeği pişireyim şurada. Bir de ayranlı salata yapayım da bir güzel yiyeyim. Heh. Bu sobayı içeri mi koysam acaba? Ay. Ay. Kıvırcığımı doğrayayım. Mısır ununu yoğurayım. Sarımsağımı ezeyim. Acı biberimi ezeyim. Bir güzel yağda kavurayım. Heh. Heh. Sadece bunu suyla şeyle yoğuracağım şimdi. Suyla tuz katacağım sadece. Başka hiçbir şey katmayacağım. Nasılsa fırınlanmış un ya. Azıcık atayım tuzunu. Heh. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bu bağ yeter. Madam gitsin. Al.
C!
Seni vallahi kafanı kırarım ha.
<laughs> Kolay gelsin.
Köpek seni ne korkutuyorsun ki ben 2 gündür.
Ne yapayım?
Ana.
Dumanını gördüm ya.
Dumanını gördün ya. Hemen kokuyu aldın mı yine?
Sobayı yakmışsın.
Yaktım, acıktım ki.
Ha, gördüm. Kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Vallahi azıcık dedim tavada kuzine de şey pişireyim dedim, mısır ekmeği.
He, bu su ne?
Tavada. Tencere temizlensin koydum onu.
He.
He. Dökeceğim onu.
He.
Sonra şey yapacağım ha. Sevim, sen biliyor musun bunu?
Ne o?
Ayranlı salata yapacağım.
Yok, hiç duymadım ayranlı salatayı.
Vallahi.
İnan ki.
Vallahi çok güzel olur. Bizim orada çok yaparlar bunu.
Öyle mi?
He.
Zaten sizin yörenin yemekleri yapmaya başladım.
He. Yapmaya başlamadın, yemeye başladın. Burada yiyorsun nasılsa.
He, he, he.
<laughs>
<laughs> Doğru, doğru. Süper.
He. Aha mısır ekmeği pişiriyorum. Şey koydum, tuzla su sadece.
Hmm.
Mısır unu o kadar. Başka hiçbir şey yok içinde.
Güzel. Gerek yok çünkü mısır ekmeği o sonuçta.
He, aynen.
Neydi, tavada mı yapacaksın?
Tavada yapacağım. Git götür tavamı.
Oo.
Ben çıkarttıydım herhalde tezgahın üstüne.
Bir bakayım. Yardım edeyim bari arkadaşıma.
He he, bak hadi. He, tereyağlı yine yapalım da yiyelim ayranlı salatayla.
Ay ne güzel olur.
Vallahi bir acıktım kurt gibi, sarımsaklı acı biberli yapacağım. Acı biber koymazlar normalde de. Ben koyacağım yağına şöyle sarımsakla beraber güzel olsun.
Ha.
Neyin içine koyacaksın sarımsakla?
Yoğurtlu salata yapacağım ya.
Ha, ondan mı koyacaksın?
He he.
Hmm.
Şuraya otur şuraya. Tüpün üstüne otur ya da.
Şuraya mı oturayım?
Dur şunun üstünden geçinme be.
Tamam, otururum bir yere ben. Ben bunu nereye koyayım?
Sen o tenceredeki suyu dök. Az dur ya da acele etme, az dur.
Hı.
He he.
Ne lazım, ben yardım edeyim biraz. Biraz ama çok değil.
He. Şimdilik bir şey lazım değil. Sen otur.
Tereyağım burada. Ay.
Heh. Ha, bu kadar bu.
Ay.
Heh. Ha.
Sade mısır unu.
Sadece mısır unu bu. Başka hiçbir şey yok içinde.
Güzel.
Hiçbir şey.
Yok, bazıları karıştırıyor da onun için sordum.
Aha, kıvamınca ben sevmiyorum öyle.
Gerek yok karıştırmaya.
Ben mısır ekmeği yiyeceğim.
Heh.
Ha. Başka un mu da koyuyorlar da ben koymuyorum.
Yok, ona hile oluyor. O zaman mısır unluktan çıkıyor.
Tereyağlı çok güzel oluyor. Ha, tereyağım da var.
Öyle mi?
Köyden.
Oo.
Ha.
Ben alsaydım ne istiyor? Ha, ellerini yıkayacağım.
Elimi yıkayacağım, elimi.
Tamam.
Ha.
O çiçeklere bak. Yerim sizi, yerim.
Çok güzel çiçekler. Ha. Ay. Şimdi elimi sürmüşken şey yapayım, dur. Elimi kurulayım da. Masayı da kırarsak şaşırma.
Hmm. Şey diyeceğim ya, biraz öne mi çektin sen sobayı?
Ha, ayna çatlamasın diye.
Ama eteğini de çok tehlikede ucu. Naylon Allah korusun.
Nereye gidiyorsun Çiğdem?
Gel gülüm, gel bebeğim, geç.
Mısır ekmeği. Mısır ekmeği he.
Yapıyor.
Sarımsaklarımı yıkadım kız.
Hmm. Yıkarsın sen. Hem de suya koy, daha çabuk kabukları soyuluyor ya.
Turşu yapmıyorum ha, kullanacağım 3-4 diş. Bunun soyulmasından ne olacak?
Yok, çok soyuyoruz, saklıyoruz bazen de zeytinyağı koyup kavanoza.
Bak kök söküyorsun ya, hazırlık yapıyorsundur.
He, kolay oluyor hemen.
İşten üşeneni hiç sevmiyorum hiç. Üşengeç insanı, ağır insanı hiç sevmem. Aha, hem ne soyduğunu bileceksin. Ne öyle şey hurma soyar gibi. Elin mi yarıyor sanki kabuğu sarımsağı? Sen şey desene.
Ne?
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Ben diyebilir miyim onu? Diyemem, gibime geliyor.
Dersin dersin sen.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
E dedin işte.
Dedim, şaşırdım, ben de şaşırdım kendime.
Ha, şunu da de, hızlı diyeceksin ama.
Hı.
Tavandan bir damla düştü, şıp benim alnıma, şıp anamın alnına. Çabuk.
Tavandan bir damla düştü benim hanıma. <laughs> Yok, söyleyemiyorum bunu. <laughs> Uğraşma.
Gerisini bence de söyleme.
Kötüye gidecek iş. Tavamdan bir damla düşüyor. Şıp benim alnıma, şıp anamın alnına. O zaman ayrıntılı ezber yapmak lazım. Sen alışırsın.
Şimdi önce mısır ekmeğini pişirelim. Suyunu döktüm bunun. Heh. Dur. Ana yeminle nasıl kırıldı görüyor musun ayna?
Hiç sorma ya. Şimdi sordum sana niye geri çektin diye.
Vallahi baksana. Yemin ederim.
Aa, cam nasıl patladı?
Ama sıcak da vurmuyor ki oraya. Soba çok yanmıyor çünkü.
Yok yavrum, nazar, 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 buna inan.
Kimin gözü acaba?
Bilemezsin.
Kim geldi acaba?
Bilemezsin.
<laughs>
Ben geldim ama
Aa, ya ya ya.
ben ilk defa gelmiyorum.
Vallahi çat diye ama sıcak vurmuştur ya. Bence de.
Olabilir, öyle değerlendirelim.
Aynen. Aynen aynen. Ay. Yıkadım emme. Yine de alayım şöyle. Aa, bunların da altı da kara oluyor. Sobaya koyuyorum ya. He.
Olur ya, şey yakıyorsun, odun yakıyorsun yani sonuçta.
Tabii tabii. Aynen öyle. Aha. Biberleri de ezelim. Oh, acılı yine ne güzel olur Sevim.
Çok güzel olur. O ne salatası olacak dedin?
Ayranlı salata.
Ayranlı salata.
He. Şimdi yapınca görürsün.
Anladım.
Çok acele etme.
Yok, acele etmiyorum da merak ediyorum. Ayranlı salata.
Çok merak etme Sevim. İnsanın başına ya meraktan gelirmiş ya da yapraktan gelirmiş.
Meraktan. Meraktan, meraktan.
He. Baksana biberlerime.
Süper.
Sen döversin bunu. Azıcık da tuz atayım da sıçramasın. Heh. Tak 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 tak.
Elin hızlı, elin hızlı.
Çok. Hiç sevmem.
Çenen kadar elin de hızlı.
Uyuşuk iş yapmayı hiç sevmem böyle uyuşuk uyuşuk. Allah kokuya bak Sevim, kokuya kokuya.
Sarımsak mis kokuyor.
Acıyla sarımsağın karışımı. Of.
Of.
Çok of yapma istersen, bayılıp durdun.
<laughs>
Aha bu kadar.
Bitti.
Mis gibi. Heh. Vallahi tavam da kızdı, sinirlendi tavam. Aynı senin gibi kızıyor Sevim.
Değil mi? Sinirleniyor.
Ha, sinirleniyor.
Olur öyle şeyler.
Hı.
O tereyağlı.
Tereyağlı.
Heh. Oh, ağır ağır pişsin burada. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor.
Hmm. O bir tava mı olacak şimdi sadece?
Bu bir tava, ince.
Anladım, anladım.
Ben fırında çok sevmiyorum ya, kalın oluyor o.
Doğru söylüyorsun.
Ha, böyle daha lezzetli olmuyor ama hep yapıp yiyor.
Evet, evet, evet. Ben de sevmiyorum fırında.
Aha. Oh, toparlamış kendini. Bak demin cıvık gibiydi.
Ne?
Bu fırınlanmış un bir de. Çiğ un değil bu.
Sen bunu bu sene getirdin herhalde.
He. Yayladan aldım hem de.
Değil mi?
Vallahi. Baksana güzelliğe.
Bu süper.
Aman. Çok güzel. Aha. Bu kadar işte.
Güzel güzel.
Bir misafirin yanına da hemen yapıyorum ben sevim.
Ellerine sağlık. Bebeğim ellerine sağlık.
Bir şey değil yavrum. Heh. Tamam, bu kadar.
Tüpünü almışsın.
He?
Tüpün bitmişti akşam.
Tüpü aldım valla. Tüp kanı misafir geldi, nasıl bitti görüyor musun?
İşte nasıl?
Vallahi düşman gibi, inan ki işte.
Söylemiştin zaten 2 gün önce.
Ya. Vallahi ay.
Biliyorsun sen artık.
Tahmin ediyorum.
Hı hı.
Gerçekten öyle. Kıvırcığımızı doğrayalım.
Hı. Bıçağın da keskin.
Ya buzluktaydı. Ben bıçağı keskin severim mutfakta.
Değil mi?
Benim mutfağım jilet gibi kesecek şeyim bıçağım.
Tabii canım.
Mutfağım demişim.
Aletlerin.
Aynen. Aletler sağlam olması lazım.
Tabii.
Hah. Bak ne güzel. Aha. Bunun halkası nerede kız? Ha, daha yerde.
Halka ne kız?
Sobanın halkası Sevim.
Ne halkası? Anlamadım yine.
Oraya odaklan, oraya. Bak şimdi ha bu ayran. Koyucana yine ayran yaptım bak.
Hı.
Bak.
Tamam.
Koyu.
Tamam. Koyu ayran.
Ha.
Yoğurt ev yapımı.
Tabii.
Semiha yapımı.
Tabii ki. Bak şimdi bunu incecik kıvırcık.
Bu da kıvırcık.
Bu bildiğimiz kıvırcık. Kız dur. Sinek konmuş buna, nereye gitti? Vallahi içine gitti. Ben bunu yemem. Yemin ederim. Aha. Bak aha elimde.
Ha uçuyor şimdi işte uçuyor canlı sinek konmuş dediğin. İçinden çıkmadı.
Dur ama yıkayalım onu.
Yoldan geçti bir fıstık.
Aha düşecek de o fıstık.
Bak yakalarsam.
Heh, yıkadım vallahi.
Kas suyu yıkadın Semiha ya.
Ama öyle girdi içine.
İçine girdi ama canlıydı, eline kondu.
Aynen. Mısır ekmeğimiz de pişti.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Oo, bakar mısın?
Pasta gibi.
Ya. Budur işte ya. Vallahi budur. Gerçekten budur. Sevim kız.
Hı.
Bana kapaklı bir tava alsana.
Alayım yavrum.
Ha.
Canın sağ olsun, alayım bir tane.
Ne zaman alacaksın? Hiçbir zaman.
Maaşı alınca alayım kız.
He, şaka diyorum şaka. Ben alırım.
Senin canın sağ olsun bir tane.
Senin de.
O balık tavalarından diyorsun değil mi? Kapaklı satıyorlar.
He. Aynen. Oh, tereyağlı Sevim bu yenmez mi Sevim?
<coughs> Yemeyeceksin sen, onun yanında yatacaksın ben yerken. <laughs>
Bak işte aha. Mis gibi.
Çok güzel oldu bir tane.
Ağır ateşte. İşi bilecek. Ha.
Anam onu yıkaya yıkaya canını çıkarttın kıvırcıkları.
Bahçe tabii. Ama ne yapayım? İyi ki de gördüm valla.
Ya gördün, o ayrı da.
Ben öyle pirpirikliyim böyle şeylerde.
Çünkü bahçedesin, konabilir sinek.
Çok yıkarım. Tabii tabii. Aynen öyle.
O kadar yıkamana gerek yoktu. <laughs>
Olsun. Bak bunu böyle ince ince ince, ne kadar ince doğrarsak o kadar lezzetli ve güzel olur.
He. Kısırın içine nasıl doğruyoruz ince ağza gelmesin diye.
Aynen öyle. Ha bir gün de kısır yapalım ben seveyim.
Yapayım, ben yapayım onu da sana.
Ha yap, beni çağır bir gün de.
He. İstersen senin yanında yapayım, gelirsin.
Ama dünkü poğaçaların da çok güzel olmuştu ha gerçekten.
Afiyet olsun bir tane. Orada çekersin, biz de çekersin.
He. Aynen. Heh.
Salata.
Salata, çiğdem kelata.
Balık mı var?
Balık, balık yok bebeğim.
Yok gülüm yok.
Balık şeyde.
Ne var?
Para olunca alacağım, balık yedireceğim sana.
Tamam.
Tamam mı?
Manavda.
Balık yok yavrum. Fakir ekmeği, mısır ekmeği var.
Hı hı.
Ayranlı salata yapıyor. Aç mısın yoksa benim gibi? He?
Salata.
Açsan gel.
Tamam.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Eve çıkıyor.
Tamam. Yürü. Aşağı niye indin?
Video mu çekiyorsunuz? Dağlara indim.
Kim video çekiyor?
Siz?
Hani nerede?
Aha burada.
Anan nerede?
O aşağıda.
Ha, iyi. Mekik dokuyorsunuz. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı.
<laughs> Ondan sonra orta kat.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Akşamları Semoş.
<laughs>
<laughs>
Aman Allah can sağlığı versin, ne güzel gelip gidiyorlar.
Evet.
Canı balık çekti besbelli. O balığı çok sever.
Evet evet. Halbuki balık kokmadı ki, balık yok koksun.
Aynen. Ama Çiğdem'in öyle enteresan soruları olur.
Hmm.
Gördüğü halde mesela kıvırcık doğrarsın, pancar mı doğruyorsun der.
Hadi be.
Gerçekten.
O da güzel.
Güzel tabii. Çiğdem öyle güzel.
Ha, sen onu öyle seviyorsun çünkü.
Tabii ki.
Ne güzel değer veriyorsunuz ya.
O bizim değerlimiz, kıymetlimiz.
Evet, değer veriyorsunuz. O da güzel bir şey.
Ama hiçbir şey beğenmiyor Sevim. Bak o yırtık tişörtü giymiş yine. Var işte dünya kadar kıyafeti.
İşte onu değiştiremiyorsun, değiştiremiyorsun bebeğim.
Aynen. Aynen öyle canım benim. Hani bilmeyen biri de zanneder.
Yok da giymiyor zanneder.
He he, aynen.
Öyle değil. Ben biliyorum öyle olmadığını.
Evet. Dinlemez de.
Yok dinlemiyor. Kaç kere söylediniz?
Tırnaklarını falan da yalvara yakara kestiriyoruz vallahi.
İşte ne yapacaksın, Allah'ın verdiği rahatsız olduğu için.
Evet.
İyi, nereden aklına geldi şaşırdım.
Benim bunu vallahi çoktan beri canım çekiyordu canım.
Hmm, evet.
Söylüyordum ya farkındaysan.
Ama turp yine isterim.
Ayranlı salata.
Turbu çok beğendim.
He. Turbu yapan herkes çok beğenmiş zaten.
Ya yapmışlar mı?
Komşulardan. He he. Aynen aynen.
Ben bayıldım tadına yani o tadı vereceğini beklemiyordum.
Evet, çok güzel olur. Sen benden iyi, sen bayılıyorsun zaten Sevim. Bilmediğin halde.
Ama senin herhalde elinde bir lezzet var bir de.
Vallahi bir şeyler var ama gerçekten benim yaptıklarım güzel oluyor yani.
Ha, elinde lezzet var.
Aynen aynen. Şimdi bunun içine mısır ekmeğini de doğrayıp yiyebiliriz.
Ama doğramayalım öyle çiğ şey yiyelim kuru.
Anladın? Hayır, çok güzel oluyor ama. Sen bilmiyorsun niye yorum yapıyorsun?
Hani tadını alalım diyorum mısır ekmeğinin o anlamda.
Tamam, sen istemezsen doğrama yani.
He, yani doğramak zorunda değilsin değil mi?
Değilsin canım. Ama bayat ekmek de çok güzel yakışır içine.
Aa.
Anladın? Ha ha.
Hmm.
Ay, şimdi bak. Oh. Bu ağır olacak zaten.
Ekmek pişti mi şimdi?
He?
Ekmek piş.
Ekmek pişti, ekmeğin işi tamam.
Ne pişireceksin şimdi?
Bak altı kara oluyor ama içi önemli. Boş ver.
Herhalde sobada yakıyorsun.
He. Ne dedin sen?
Onun içine şimdi ne pişireceksin?
Bana bakma, oraya bak.
Ne pişireceksin?
Salatayı pişireceğim işte.
Bu şimdi küçük yapmam lazım da tencerenin altı kara, mutfaktan kullanmayayım dedim. Bunu kullanıyorum.
Ha ben çiğ yiyeceğiz zannettim.
Büyük yani. Çiğ yemeyeceğiz gülüm ya. Çiğsini zaten biliyorsun Sevim. 2 saat sana ayranlı salata diyorum ya.
Ay, ayranlı çorba mı diyor, salata mı?
Kıvırcığı sıcak salatanın içine bırakacağım. Göreceksin şimdi zaten.
Ben göreyim, ben anlamadım.
Aynen bence de. Aa, dur. Sıvı yağ alayım da geleyim. Heh, tamam. Şimdi yağımı koyayım. Çok yağlı olmuyor bu, azıcık. Bir damla. Heh. <clears throat> Sarımsak. Dur. 4-5 diş sarımsak yaptım biliyorsun.
Çok güzel.
Hı. Oo. Kokusu nasıl Sevim?
Çok güzel koktu. Sarımsak koktu.
Evet bak, ayranı koyacağım şimdi. Çok lezzetli olur bu, çok. Şimdi ben bunu bak.
Sarımsak, biber, ayran.
Bu kadar. Şimdi hemen
Çok ince doğradığın kıvırcığına.
kıvırcık.
Aç.
Azıcık tuzunu da atayım. Ben tuzsuz da yerim yani. O kadar çok severim bunu. Sen eksik olursa koyarsın Sevim.
Aynen. Ben çünkü biraz tuzlu seviyorum.
Ilıdı.
Kıvırcığı döktün.
Bunu o kadar güzel yeniyor ki yedikçe yiyesin gelir, doyamazsın.
Öyle mi?
Dediğim gibi içine bayat ekmek koyabilirsin yerken.
Hmm.
Tamam, bunu ateşten alacağız şimdi. Dur. Kaynarsa kesilir çünkü.
Anladım.
Heh.
O zaman bir karışımlık yapıyorsun bunu.
Tabii tabii ılıtacaksın. İşte sarımsakla yağı kavuracaksın. Ben biber koydum.
Çok hafif. Anladım.
Heh.
Güzel.
Şimdi yiyeceğiz bunu bir güzel. Ben kendime bunu koyuyorum. Ilık oldu bu, sıcak değil gördüğün gibi.
Hı hı. Yoksa kesilir ayran değil mi?
Kesilir evet. Kıvırcıklar da pişer içinde.
He.
Güzel olmaz. Hı. Bunu da sana koyayım.
Hı. Ben mısır ekmeğini doğrayacağım içine, öyle yiyeceğim.
Tamam.
Mısır ekmeğimiz de çok güzel oldu.
Çok güzel kızarmış ya.
Harika. Bakar mısın? Bisküvi gibi.
Ha, son zamanlarda tepside yapıyorlar. Yedim de pek beğenmedim açıkçası.
O kalın oluyor. O da güzel olur da.
Çok kalın oluyor ama.
Baksana, ay çok güzel oldu.
Bu tam yani tavada güzel oluyor.
Süper süper. Of, yumuşacık. Sıcak tabii. Of. Oh. Şimdi oturup yiyelim bir güzel. Ay çok güzel olacak, çok.
Sen biliyorsun tadını da ben bakacağım.
Oldu. Bak bakalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
İşte benim istediğim mısır ekmeği.
Senin çaren bende Sevim.
Bence de. Şuna bakayım şunun tadına.
Harika.
Güzel olmuş. Ölmemiş salata ama değişik.
Ilık. Hem hafif bir yemek. Yağı az.
Eline sağlık gerçekten. Ben de doğrayayım, daha güzel oluyor. Mantıklı. Beğendim bak, gerçek söylüyorum.
Tamam canım, yalana gerek var mı?
He.
Baksana bu beğenilmeyecek gibi mi?
Güzel güzel.
Lezzeti o biçim.
Çok da pratik ya.
Aynen.
Evde olan şey. Sen bir saat önce vermedin mi bu kediye şey?
Ne bir saati.
Tavuk. Yine niye miyavlıyor?
Kediler doyduğunu bilmiyormuş bir tane.
Öyle mi?
Aynı senin gibiler.
<laughs>
Ay mısır ekmeğim vallahi çok güzel olmuş.
Aynen.
Bir gün de soğanlı yapalım. Çayla yiyelim.
Güzel olur. Hmm.
Hı.
Hamsili.
Hamsi kızartırız, mısır ekmeğini yaparız.
Yok. Olur.
Bebeğim löp löp götürdün, hala miyav diyorum. Dur ben de doyurayım karnıma. Bizi yine tavuk yiyor zannediyor.
O gelir de öyle bilseydi kokuyu alırdı. Gelmiyor bak, oradan yalandan yere miyavlıyor. Bak boğazda da kalmıyor böyle.
Hı hı.
Fırındaki boğazımda kalıyor. Yutamıyorum.
Tamam Sevim, senin için artık fırına koymayız.
Koyma yavrum.
Koydurtmayız. Gerçi ben fırında hiç yapmadım ki. Sen başka yerde yedin.
Hı hı.
Ay vallahi çok güzel olmuş ya. Çiğdem aldı gitti aşağı, bak annemle yiyin dedi.
Ne?
Aşkım sen yemezsin bunu, yemezsin. Kendimi doyurmadım, seni doyurdum be.
O başkasına miyavlıyor herhalde, bize değil.
Hmm. Gelene gidene yap Sevim muhakkak bundan.
Evet.
Değişik ve ilginç yemek.
Aynen.
Çok güzel. Bunu yapınca hemen yiyeceksin. Kalmaz bu.
Yani.
Biliyormuş gibi konuşmaya başladım.
Öyledir muhtemelen.
Hı. Hadi sana afiyet olsun.
Teşekkürler.
Baksana yakama bak. <laughs> Martı geçmiş gibi aynı. <laughs> Niye dökeriz acaba? İşte ben hep peçete koyuyorum genelde.
<laughs>
<laughs>